Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun halacığım. Çayını tazeleyeyim mi amca?
Yok kızım, ben teraviye gideceğim.
Abi sen teraviden sonra gene buraya gelir misin?
Geleceğim tabii. Burayı geldi bana Hacer. Köşkün kapısı akbaba dolu. Ben açlıktan kavruluyorum. Onlar ne kadar et koparacağımız diye bakıyorlar ya.
Sürpriz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay tıraş takımı.
Hayırdır?
Bey abim Tahsin'den tıraş takımını istemiş. Biz de dedik ki aa bunlar kalıcı herhalde orada. Kim bilir ne işler çeviriyorlar. Değil de biz siz sahur mu yapacaksınız dedik.
yirmi üç senedir. Her sabah tıraş oluyorum ya benim. Aganadı kırık abi.
Ne yapayım Hacer? Baharıma söz verdim ben. Kızımızı sakallarımla bile incitmeyeceğim diye söz verdim. Ya yarın bulursam, öpüp koklarken canını acıtırsam? Hadi bakayım. Al şunu kenara koyuversen. Menderes, ben teraviye gidiyorum. Gelecek mi?
Gelirim abi.
Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Hüma sen bir çay koy annem bana.
Tamam.
Hüma. Hadi kızım biz senden bir dolaşam gelem hava alam.
Ben de geleceğim.
Yok yok yok. Sen kal otur. Bana az huzur lazım. Hadi. Hadi kızım.
Al şunu sırtına. Oh.
Hala nereye gidiyoruz?
Abimin öpüp koklayamadığı kızına. Hadi geç bakayım.